Herkese merhabalar.
Arkadaşlarım.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyoruz Zeynep?
Bunları açacağız annemle birlikte. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Evet. <laughs> Biz bugün iki tane My Little Pony paketlerini açacağız. Bir tanesi konfetili bir paketmiş. Bir göster istersen arkadaşlarına onu. Evet arkadaşlar, alayım şunu. Evet, bu konfeti paketi böyle.
Bu da değişik bir şey arkadaşlar.
Evet. Bir de bu şekilde bir paketimiz var. O da gene My Little Pony'nin.
Arkadaşlar bunu açtığımız bakın.
Bu da değişik bir paket.
Bakın bunu açtırmıştık.
Bakalım ne diyor? Neşeli kantin dostları diyor.
Bunu açmıştık arkadaşlar bakın.
Bakalım bunların içinden ne çıkacak?
Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz geçenlerde bu paketi açtık ve bu paketin içerisinde çok güzel böyle değişik poniler var.
Arkadaş, anne ben açabilir miyim?
Bize bu çıkmıştı. Tabii ki de sen açacaksın anneciğim. Bize bu pony çıkmıştı arkadaşlar. Bakın. Çok güzel değil mi? Bakın. Saçları çok şık. Bunun ismi neydi Zeynepciğim? Kraliyet ailesine gelin olabilecek pony miydi? Öyle bir şey yazıyordu değil mi?
Evet.
Evet. Bakalım şimdi diğerlerinden ne çıkacak?
Arkadaşlar ben şu kompüteri açacağım. Onu açmak istiyorum.
Zeynep bunu açmak istiyormuş. İstersen ikisini de sen aç Zeynep. Bunu da sen aç.
Tamam.
Hadi bakalım.
İlk önce bunu
İlk önce onu aç. Evet. Öyle miydi ama bak alttan bir yeri vardı sanırım onun.
evet.
Evet, ipini çekeceksin onun, değil mi? Evet.
Bunu açtık.
Wow. <laughs>
Bir tane kompüterimiz çıktı arkadaşlar. Şunları şöyle masaya koyalım mı?
Tamam. Evet. Aç bakalım. Bence içinde bir sürü var onun konfeti. Öyle yok bir tane. Hii, bak görüyor musun?
Çıkartın arkadaşlar, çıkartın. Arkadaşlar çıkartın. Anne şunları alsana.
Tamam, onlar orada kalsın. Sonra toplarız onları. İçini aç bakayım, paketten ne çıkacak? Açabilecek misin? Yardım edeyim mi? Makasla keseyim mi?
Oo!
Bir sürü çıktı. Hala çıkıyor Zeynep. Evet arkadaşlar, konfetilerimize bakar mısınız? Bak ver biraz bana Zeynep oradan konfetilerden. Evet. Bakın görüyor musunuz konfetilerimizi? İçinden bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Evet.
Şöyle bir poşet çıktı arkadaşlar.
Bence şöyle yapalım. Ben onu keseyim, hiç zorlamayalım. Bence hiç...
Arkadaşlar çok zor açılıyor.
Ama zarar vereceksin şimdi oyuncağına.
Ay <laughs> arkadaşlar.
Evet. Zarar vermeyelim bence.
Çok güzel pon.
Neler çıktı?
Evet arkadaşlar, Zeynep'e vereceğim. Ben içindeki şu kağıdı almak istiyorum. Burada zaten hangi ponimizin çıktığı görünüyor ama açmayacağım. Bakın arkadaşlar, içinde de konfetiler kalmış.
Verin arkadaşlar.
Evet Zeynep'ciğim, al bakalım. Aç şimdi.
Açıyorum arkadaşlar.
Evet aç. Bekliyoruz. Ben buradan bakayım bir. Size göstermeyeyim. Bakayım hangisi çıktı. Evet.
Şöyle.
Ben gördüm. Gördüm ama söylemiyorum. Açabiliyor musun Zeynep'ciğim?
Arkadaşlar öyle bir zor yapmışlar ki.
Çok mu zor?
Gerçekten çok zor.
Getir keseyim istersen makasla. Evet. Bir makas yardımıyla arkadaşlar.
Bu da değişik arkadaşlar.
Al bakalım.
Ha. Bakmayın arkadaşlar. Size sürpriz olsun, bakmayın.
Tamam. Wow.
Arkadaşlar.
Bir göster önce arkadaşlarına.
Arkadaşlar. Bakın çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Bize çıkan. Evet. Bu ponimiz arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl güzel saçları var? Ve ismi de sanırım Rarity. Birini etkilemek için giyinen sadece gelin değildir diyor. Gelin olan da diğeriydi değil mi bize çıkan? Evet. Yani ben de etkilerim diyor. Ve çok güzel de şu şekilde. Bakın. Taç gibi Zeynep bu sanki, değil mi?
Tak zaten.
Taç mı? Evet. <laughs> Artık ona da sonra bakarız.
Çok zor görünüyormuş.
Evet. Onu açayım istersen.
Çok zor.
Çok zor. Buna bir makas yardımıyla
Arkadaşlar bunu oyuncağımı versene anneciğim.
vereceğim bir saniye. Sen bunu açarken ben de senin oyuncağını vereceğim. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Bakalım bundan ne çıkacak Zeynep'ciğim. Al bakalım. Ben de senin oyuncağını bakalım alabilecek miyim? Evet.
Oo. Bu daha değişikmiş anne bak.
Ama uzanamıyorum Zeynep'ciğim. Bir saniye bakıyorum ve almaya çalışıyorum.
Arkadaşlar ben ilk önce ne çıktığına bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu oturağa daha pek.
O da mı oturaklı?
<laughs> Evet. Anne sen bakma, ben bakacağım bir.
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Ne çıkmış?
Evet, bu ilkiydi. Al bunu istersen. Bunu oraya koy.
Aa, bunun içi daha mı değişik? Bir göster bakalım arkadaşlarına. Aa, evet arkadaşlar. Bu Zeynep'ciğim bir saniye. Bakın. Bunun içi bu şekilde. Bakın. Görüyor musunuz? Sanırım şuradan da açılıyor. Aa, çok güzel Zeynep. Evet. Bu daha değişikmiş arkadaşlar. İçinden çıkan hangisi?
Arkadaşlar birazcık zorlanıyorum. Bakın.
Wow, Zeynep bu çok güzel. Bakın arkadaşlar. Diğerinden de bu çıktı. Bunun ismi ne peki?
Bakalım şuradan bir.
Ay çok güzelmiş gerçekten. Bunun da evi var böyle. Bu da pasta yapıyor. Cupcake.
Bundan ne güzel olur diyor.
Getir bakalım bir. Evet arkadaşlar, bunda da 24 tane figür varmış. Görüyor musunuz? Ve bize çıkan da Pinkie Pie. Zeynep bize Pinkie Pie çıktı.
Pink Pie. Evet.
Ay çok güzel. Sadece en tatlı yiyecekleri sever.
Bana ver.
Hem de üstünde vişneyle diyor. Pinkie Pie bunu çok seviyormuş.
Kime?
Vişneli tatlıları çok seviyormuş Pinkie Pie.
Bana ver anne.
Veriyorum anneciğim, tabii ki de, al bak senin. Arkadaşlar bakın Pinkie Pie'ımızın yerine gösterelim arkadaşlarımıza da. Bakın. Bu bizim Pinkie Pie'ımız. Ay çok güzel Zeynep. Üçü de çok güzel. Ponilerin üçü de çok güzel çıktı.
Evet.
Evet. Bakayım şöyle tekrardan üçünü bir göster bana.
<laughs>
Onlar yeri artık, onu sonra alırız. Sadece ponileri istiyorum. Sadece poniler.
Poniler mi?
Evet, sadece poniler. Aksesuarlarını değil. Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi size üçünü de göstereceğim. Evet bakın arkadaşlar. 3 tane ponimiz. Bence üçü de çok güzeller. Evet. Al bakalım Zeynep'ciğim. Videomuzu bitirelim mi, ne dersin?
Evet.
Evet arkadaşlar. Biz videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Sizler de videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve videolarımızı da paylaşın diyoruz, değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.